Evet arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars'ta arkadaşlar kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma like, yorum, abone atarsan sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 11 tane kutu açılımı videosu yapacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar birinci olan savaş kutumuzu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar başlayalım. Allah ya bismillah. Jessie'ye puan verdi. Jackie'ye puan verdi. Arkadaşlar bu kadar bundan. Şimdi büyük kutuyu açalım. Oha lan. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan diğer kutuları açacağız. Bakın bir sürü kutumuz var. Aa, elmas da gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kutularımıza geçelim arkadaşlar. Buradan ilk önce paramızı alalım. Evet arkadaşlar, şimdi büyük kutuyu tekrar açıyoruz. Jessie'ye de ne kadar geldi. Evet arkadaşlar, mega kutu açılımı yapacağız. Bundan bir karakter bekliyorum arkadaşlar. Uhu. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar be, gelmeyecek karakter herhalde. Arkadaşlar karakter gelecek çünkü orada bir böyle parlıyor. Ya. Savaş kutusu açalım arkadaşlar. El Primo'ya şimdi bula geliyor. Bundan da bu kadar çıktı. Şimdi elmasımızı da alalım, zümrüt. Aslında zümrüte daha çok benziyor arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan, evet arkadaşlar tekrardan bir dakika. Evet arkadaşlar, son 3 tane kutumuz kaldı. Ya bir karakter gelseydi arkadaşlar bari. Arkadaşlar bari bundan gelsin. Ya Allah ya Bismillah. Ya. Bir de bu var. Bunu neye basayım ki? 50. Neye bassam bilemedim şimdi. Arkadaşlar ben bunu Shelly'e basmak istiyorum. Çünkü Shelly çok güçlense çok güzel bir şey olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar ki bu da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.